Merhaba sevgili Otto takipçileri. Bugün sizlerle Otto'nun kuruluş hikayesini paylaşmak istiyorum.
En iyilerin tercihi.
otuz yıllık çalışma hayatının kazandırmış olduğu deneyim ve tecrübe ile ruh katmak istediğim Otto'nun hikayesi çeyrek asır öncesine dayanıyor.
En iyilerin tercihi.
Bu dünyada en güzel işin bir insanı mutlu etmek olduğuna inanıyorum. Çıktığım bu yolda insanların mutlu olduğunu görmek beni çok mutlu ediyor. O yüzden bu benim için bir işletmenin kuruluş hikayesi değil, bir hayalin gerçekleşmiş halidir. Günümüzdeki varlığını Otto Life Club olarak sürdürmekte olan işletmemiz, sizlere sunmak istediği modern ve kaliteli hizmet anlayışıyla ilk olarak iki bin on bir yılında kuruldu. İlk ismimiz Otto Exclusive Hair Styling'ti. Sektöre bu şekilde merhaba dedik. Hizmet kalitemizi daima yükseğe taşımayı amaç edindik. Kendi sektörümüzde devrim yarattık ve hizmet anlayışımızla bugünlere geldik. Sizlerin varlığı ve ilgisiyle Otto Life Club olarak yolumuza devam etmekteyiz. Ülkemizde daha önce uygulanmamış bir projeye hayat verdik. Başta erkek kuaförü olmak üzere güzellik hizmetleriyle birlikte spa hizmeti veriyoruz. Siz değerli konuklarımız tarafından çok beğenilmemizin sebebi tesadüflerin değil, işine aşkla bağlanmış yüreklerin eseridir. Otto'nun ekibi bu dünyada yapılabilecek en güzel işin bir insanı mutlu etmek olduğuna inanıyor. Yıllardır işimizi en güzel şekilde yaparak sizlere hizmet vermenin gururunu yaşıyoruz. Tüm enerjimizi ve sahip olduğumuz her anı kurulduğumuz günden beri sizlerin memnuniyetini kazanmak için harcıyoruz. Mutlu olmak için siz de kendinize zaman ayırın ve her zaman dediğim gibi en iyilerin tercihi Otto.
En iyilerin tercihi. Otto Life Club. En iyilerin tercihi. Otto Life Club.